Heh, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Block Story'nin üçüncü bölümünde bir aksaklık oldu. Özür dilerim. Normalde üçüncü bölümü ben yine çektim. Yine. Yine. Yine almamış. Ne yapayım ne dedim. Şimdi şöyle bir şey e, diyeceğim. İnanmayacaksınız ama o videoyu da at, yani atamayacağım çünkü üç saniye çekmiş. En son ne yapıyordum? Eee Bak bunu almıştım. Normalde bu crafting table şuradaydı. Crafting table şu boya şeyinin üstüne koymuştum. Tamam mı? Onu alıp buraya koydum. Buraya koydum. Tamam mı? Buraya. Ondan sonra baktım şöyle bir Allah. Bu ne? üç saniye olmuş. Daha yeni mi? Bilmiyorum yani. Başladım. Bilmiyorum. Ama bayağı çektim. Şimdi inanmayacağınız bir şey göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi iron bloklarımız var. Bunları gerçekten biliyorsunuz ikinci bölümden böyle kocaman bir ev bulmuştuk ya. Hatta şu ilk başta bir yatalım. Şuradan. Ee, yani ilk e, ikinci bölümde bir tane ev vardı değil mi? Burada kaldı, kaldı kocaman. Burası tabi. Şöyle bir şey var. Şimdi çıkıyorum. Tamam mı? Ee, ben normalde çektim. Bayağı bir çektim. Bir on, e, yirmi dakika çekmişim. Zaten yollayamayacaktım. Yok la yirmi dakika. Tam bakmadım ama on on beş dakika olmuştu ya da yirmi dakika. Böyle e, ben video arkası yani kamera arkası şöyle bir şey rastladım. Neredeydi? O küçük evler vardı ya ya. Bir dakika hemen şöyle hızlı hızlı geçelim. Aa, iki tane inek olmuş lan. Doğurmuşlar, ne yapmışlar kendine büyük büyük. Neyse. Nereye gitti lan? Ee, bir dakika ya. Oğlum ya hadi ya. Of. Zaten kızgınım. Bunun üstüne bir de şey ekliyorlar. Şimdi bir level atladım. İki, şu bir tane koyu, kuyu vardı. Şimdi göster göstermek istiyorum ama bulamıyorum nedense. Ve tam diyeceğim, buldum. Burası. Ee, burayı ikinci bölümden görmüşsünüzdür herhalde. Ya, gittiysem. Arkadaşlar şöyle iniyordum. Bak baktım. Hayır, kamera arkası yani video çekmeden önce. Şöyle bir yer gördüm. Bir baktım. Heyecanlandım, korktum. Tamam mı? Ben girdim, çıktım. İşte çıktım buradan. Tamam mı? Oyna, oynarken aklıma video geldi. Hemen video çekeyim de görsün, yalan olmadığını görsünler falan.
Ee, o zaman işte şimdi göreceksiniz. Ee, zaten belki böyle bir şey ya Block Story oynayıp oynayıp da böyle bir şey görenler bulacak. Ben buraya kötü bir şey var diye kılıç aldım yanıma. Hatta meşale de aldım. Baktım. Burada Iron Ore var. Iron Block var. Sapir var. Coal var. Coal'la şu an sadece Coal'la şey aldım. Iron aldım. Başka şu an hiçbirini almadım. Gerçek şu an hiçbirini ben yani hileyle yapmadım. Ee, ya inanmıyorsanız bilmiyorum artık yani. Zaten ben hile bile bilmiyorum Block Story'de. Bir, iki, hiçbir şey. Neyse. Keşke o video atabilseydim de. Ama çok kısa zaten, herkes dislike atabilirdi. üç saniye olmuş. O, o ne şeyi? Bak hatta ben ikinci bölümü, ikinci bölümü, birinci bölümü ne olmuştu? Part part yapmıştım. Onda video kayda almamış. üç dakikasını almış. Öbür on beş on on beş dakikasını almamış. Falan. Neyse. Devam edelim. Ee, ben de zaten hepsini almadım şimdilik. Ee, ama gerçekten şu, bunun için dislike atmayın. Hatta belki böyle bir world görenlere, hatta bir belki seedini de atabilirim be. Atarsam güzel olur bence. İnanırsınız en azından. Açıklamaya belki atabilirim, yok ya da dördüncü e, bölüme atarım. Görürsünüz. Hatta seed'i şimdi gösterebilirsem göstereceğim. E, tabii nereden gö <clears throat> nereden gösteriliyor bilmiyorum. Hı, bulacağız bakalım. Şimdi buna girirsek girersek şey olur sonra. Allah. Yani bilmiyorum ama ya gerçekten gerçekten şu an dislike atmamanız için yapıyorum bunu. Artı hile değil. Ben Block Story'de asla kaç yıldır oynadım. Bak altı yaşındaydım, tamam mı? O zaman eskilerde oynadım. Ama tabi böyle güncelleme yoktu. Hatta elmaslar satın alma falan yoktu. Tamam mı? <clears throat> Oynadım, bayağı bir oynadım. Bayağı şeylerim vardı. Gold falan vardı. Gold orlar, orlar falan vardı.
Ee, sonra tabi o zamanlar evde bulamıyordunuz. Eski oynayanlar bilir. Ee, bulamıyordunuz. Ee, ama Great şöyle bir şey var. Güncellemede gelen yani e, e, Creative e, yani ücretsizdi. Şimdi artık arkadaşlar ücretli. beş liradan Creative, Creative alıyorsunuz. Onu bir de silmek var tabi. Hem dört beş liranızı al, atıyor neyse falan. Gerçi şu an ee, şöyle bir şey var. Ee, a, abi biz videodayken burada iki tane inek yok muydu? Kapıyı kapatsana mısın? Ee, burada iki tane inek yok muydu? Bu ne şimdi? Bu ne lan? Ha, su. Oğlum kaçma ya. Sevdim bak sen neyse. Burada iki inek vardı. Sonra. Yok ya. Daha diyeceğim bir şey yok şu an. O kadar sinirlendim ki. Ne yapayım bilmiyorum ya. Ya abi, Block Story ya ne yapsak on? Ya abi yorum atın, vallahi atın. Her zaman atın. Ben şimdi ikinci bölüme bakacağım yorumlarına varsa tabi. Ee, şöyle bir alt şöyle şuraya bakalım. Ha, biliyorsunuz zaten buraları. İzlediyseniz birinci, ikinci bölümleri. Oo, Ted varmış lan burada. En son şeyde görmüştüm. Şimdi burada. Oğlum şunların kaskı gözlerini şey yapıyor lan. Gözlerini göremiyorsun. Eğilsen eğilsen belki görürsün ama yok lan. Hiç görünmüyor vallahi görünmüyor. Neyse. Aha. Şöyle abi o kadar yüksek bak. Şuradan şuraya zıp attım kendimi. Nasıl ölmedim ya? Nasıl ölmedim abi? Aklıma bir şey geldi. Ha, sanırım bu kar ya. Evet aynen bu kar herhalde. Ben bunu şey sandım ha, wool sandım. Bir de Aa, Paolo da varmış lan. Niye burada? Neyse. Aslında biz öldür e, öldürebilsek bunu öldürürüz tabi. Zırhımız olsa bir, iki kılıcımız adam gibi yok. Long sword'umuz var. O da iskeletlerden falan dungeon vardı. Oradan düşmüştü. Neyse. Ee, bir dakika. Hı. Hmm. Ee, şey, Ya ne yapacağımı bilmiyorum ya. Vallahi. Bence ya şey yapak ya. Bir dakika. Bir dakika. O, bak oğlum içimde kaldı yine ya. Ben kazmaya gidiyorum beyler. Şeye gideceğim. Korktum yemin ederim. Oğlum sen senin nerede? Burada ne işin var ya? Ka- senin yüzünden sandığı açamıyorum. Burada mıydı? Evet. Buradaymış. Bu arada onu öldürebilir miyim sizce? Abi, abi çok kötü bu ya. Vallahi gebertecek beni. Aa bak da kalmış sandım lan. Yavaş yavaş öldüreceğiz. Buradan vurabiliyor muyum lan? Gebersene lan. Mal gebermiyor hala abi. Acaba kaç canı var? O kadar mal mal daldım ama. Aa yemin ederim öldü. <gasps> Ha ne çıktı? Ne çıktı? Ne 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 ne? Başka bir şey çıkmadı mı? Başka ne çıktı? Bu kadar mı? Dört dört çıktı. Allah. Of. Neyse. Neyse gidelim hadi. Ben goldları da almak istiyorum bir iki tane ya. Yalnız furnace ya çok dandik bir şey ya. Bence biraz daha hızlandırmaları lazım furnace'i. Abi bir tane şeyi on beş dakikada mı ne yap? Bak evi kaybettim. Ha şurada. Kapısını kaybettim. Böyle şey lan, ne diyeceğimi unuttum. Hmm.